Herkese günaydın. <clears throat> Bugün günlerden cumartesi. Ben yine boğaz ağrısıyla uyandım ve ama <clears throat> halledeceğiz. Bugün konuşmazsam düzelir. Saçıma bir fön çektim. Zaten bir saat oldu daha uyanalı. Hemen duş aldım. Hazırlandım ve çıktım. Bir doktor randevum var. Oraya geçeceğim. Ardından ablama geçeceğim. Geçmeden onlara böyle bir küçük küçük yılbaşı hediyesi almak istiyorum. Bakalım. Annemin de doğum günüydü. Henüz onun doğum günü hediyesi bile alamadım. O gün sürpriz yaptığımda dışarı çıkmamıştım. Sonrasında da bir kez görüştük. O da yine doğum günü günüydü. Bakalım halledeceğiz bugün hepsini. O böyle hani fön tarağı var ya. Bu aralar onu kullanmaya başladım tekrar. Saçımı kuruttuktan sonra üstüne şekil vermek için hafif onu kullanıyorum. Kabarmasını önlüyor. Güzel oldu, bu kaküllerim de bayağı uzadı. Hoşuma gidiyor. Şimdi doktor işimi hallettim ve e, ablamın oraya geçiyorum. O tarafta alışveriş yapacağım bir süre. Sonra halledeceğiz bakalım. Ne olmuş orada ya? Kaza gibi. Doktorum diyor ki influencer gibi bir havan var. Dedim inşallah olacağız. <laughs> Şimdi ablama geldim.
Benim annem o kadar.
Herkesin hediyesini verdim. Anneş göster şimdi hediyelerini. Ablam da göstersin. Bu ne kız?
Annemin derdi.
Etiketlerini söktüremedim. Hayır gözükmüyor, ışık geliyor çok.
Böyle olunca.
Ha böyle iyi, tamam. Böyle bir sivit aldım anneme. Sonra şöyle bir sivit. Bu çok hoşuma gitti. Etiketlerini dediğim gibi söktüremedim. Çünkü çok kalabalıktı. Sabun al, <laughs> sabun gratisten. O da yeni yıl hediyesi. Bu ceket çok hoşuma gitti. Rengine bakın şimdi, mint yeşili. Dur. Şöyle yakından bunu şöyle alacağım çünkü rengi gözükmüyor. Dur bakayım. Ha, bu renk. Bir de şöyle bir puantiyeli öyle ceket evde giymelik. Bu çok hoşuma gitti ama. Tam annemin istediği gibi hem uzun olsun hem şık olsun. Bir de herkese bir lif.
Sen o griyi giydin.
<laughs>
Senin mi o beyaz boncuklu?
Ha, senin mi?
Birisi aldı onu sen
Bu da çok hoşuma gitti. Bunun kumaşı çok güzel. Ya netlemedi, dur. Şöyle bir sivit aldım. Burada tabii renkleri soluk çıkıyor. Neden anlamadım. Hep böyleler.
Bak sen.
Ablama da çocuklara da böyle aldım. Ablama bardak, <laughs> duş jeli ve sabun. Çocuklara da böyle birer pijama takımı sivit. Dur dur. Kaşlarımı yapacağız şimdi.
Aa dur, oraya bastırma kız.
Niye?
Kafamı vurdum ya ben.
İktirme küçük. Bu kadar. Yeter mi?
Bir tane daha alırım anne.
Bir tane çok gelir kızım. Ne yapacağız bir tane daha tavuğu? Her yeri tavuk mu olacak?
Yeter o zaman.
Zaten meze falan olacak ya.
Çok yenmez, her gün yenen şey zaten tavuk.
Silemiyor mu acaba ben?
Siliyorum, fondötenim yok ki ondan.
Yok, kaşın çok koyu geldi de.
Bastırma oraya, tamam mı? Anne.
Ne kaşı be? Al, sil şunu.
Sildim. Oy.
Ve bunu yapmam.
Ya. Göster şurada. Ama makyaj için.
Ama işte kolaylık olsun diye böyle çıkarmışlar.
İyi olmuş.
Başlıyoruz. Rötuşlarını falan hallettik.
Düzelttik.
Bitti. Sadece ölçümü önceki yaptırdığım yer yanlış almış. Şurası hafif kızıl kaldı önceki yaptırdığım yerden olduğu için. Eğer bunu o noktaya tekrar getirseydik bu sefer arasının ölçüsü eşit olmayacaktı. Burası çok önde olacaktı. O yüzden bu şekilde bıraktık. O da zamanla gidecek. Şu turu, şuralardaki turunculuk falan gitti. Ben boyuyordum biliyorsunuz, fotoğraflarda çıkıyordu. Bakalım yirmi bir gün sonra tekrar bir rötuş yapacak ablacığım. <laughs>
Bir de şimdi kaş silmeyi şey
Şimdi annemle bir dışarı çıktık geldik. Halil Toş'a Kuzey'e aldığım hediye olmamıştı. Onu değiştirdik. O Tombi'ye aldığım hediye küçük geldi. Sonra annem bana normalde hediye almıştı. Fakat benim geçen gün düzleştiricim bozulmuştu. Söylemiştim. Yedek vardı ama o böyle daha nasıl söyleyeyim yani çok böyle güçlü değil. iki yüz ona kadar çıkıyor derecesi ama aşırı böyle dümdüz dümdüz yapmıyor öyle çok iyi.
Şöyle Remington'ın düzleştiricisini aldı. Bu argan yağı içerikli. Saça argan yağı veriyor ve e, nemi saçta bırakmıyor. Orada denediler. Resmen şu yüzeyinde böyle parlak parlak nemin kaldığını gördük yani. Ve maşa da yaptık, denedik. E, normalde ben maşa istiyordum. Annem maşa bakalım dedi ama düzleştiriciyle maşa yapmayı öğrenmem lazım. Çok iyi yapamıyorum. Kadın orada gösterdi ve direkt oldu saçım. Tam buradan dalgalandı. Normalde ben uç, ucuna şu kadarcık yapabiliyorum. Tam böyle yukarıdan dalgalanmaya başladı. Çok güzel olmuş değil mi anne?
Çok güzel.
Ve hemen hani çok basit oldu.
Çok basit oldu önce. Bir sefer kullanınca.
Bunu bin üç yüz liraya aldık. Normalde bin iki yüz bin yüz elli gibi bir rakam vardı. Taksitli olduğu için. Taksitli olduğu için bin üç yüz liraya aldık. Şöyle göstereyim. Bunu kullanan bazı e, influencerlar var, görüyorum ve bayağı memnunlar. Remington'la Philips'i karşılaştırmak istemiştim. Philips'i de oradan almıştım ben. yedi yıl falan olmuştu. Ee, bu daha iyi dediler. Yani Remington'ın ürünleri çok daha iyi dediler. Bakalım inşallah ben de memnun kalırım. Memnun kalacağımı düşünüyorum ama inşallah bir sorun olmaz. Şans işi zaten. Kaşlarımdan gözümü alamıyorum. Evet doğru dedin. Annem tam bir influencer. beş yılda garantisi var. Garanti süresi bayağı uzun. Yani bir şey olursa götürebilirim hemen. Bakalım bunu birlikte deneriz. Bir gün maşa yapmayı. Şimdi bugün ben Gratis'te çok fazla indirim vardı. Yani her şeyde yüzde elli indirim vardı. Zaten annemlere aldıklarımı gösterdim. Bir de e, kendime aldıklarımı yaptığım stok, stoğu göstereyim. Normalde hiçbir ihtiyacım yoktu. Öyle bir girdim, fiyatları gördüm. Dedim son günü değerlendir Busem sen de. Bunu L C'den aldım. Şu çantayı sadece yüz liraya aldım. Bence çok güzel, çok tatlı bir çanta. yüz seksen liradan yüz liraya düşmüş. Hatta doksan lira. Şöyle hem kısa kullanabiliyorsunuz hem uzun. İçi de bayağı geniş. Bakın. Çok beğendim yani. Benim bu renk zaten hem yani bu teddy şeklinde hem beyaz ekru hem kahverengi hem de tam bu renk böyle sütlü kahve bej gibi e, montum var. O yüzden bayağı güzel kombinlerim diye düşünüyorum. Kasa arkası kişisel bakım ürünlerinden aldım. Şu da kasa arkasıydı. Dala'nın sabunundan üç tane aldım. İkisini ablamla anneme verdim. Bana da pembesi kaldı. on iki liraya düşmüş. otuz liradan. Ay. Hı. Ya. Durmuyor. Hı. Şu taraktan benim vardı biliyorsunuz. Fakat kırılmıştı. Yani kırılmadı. Şuradan çıktı. Ben de yapıştırmaya üşendim. Sonra fiyatlar arttı derken bugün çok iyi bir indirimdeydi. kırk beş liraya aldım bunu. Bu arada geçen gün gösterdiğim küçük tarak çok iyi tarıyor ve onunla tarıyorum her gün. Ee, şunlardan İki tane stokladım. Bunlardan kullanıyorum biliyorsunuz ve saçı gerçekten çok güzel uzatıyor. Bunun hani kolay tarama içinde spreyi vardı ama almak istemedim. Onlar yedekli zaten şu an. İki tane stoklayayım dedim. altmış küsura düşmüştü. Hiçbir zaman o kadar düştüğünü görmemiştim bunun da. Eminim yeni yıldan sonra fiyatlar bunların da çok fazla artacak. Şunu da hassas ciltler için daha önce kullanmıştım. Fena değildi. kırk beş liraya aldım. Hı, mor şampuan istiyordum. Elsevink'ini, Elsevink'ini kullanıyorum zaten. Ama o kadar iyi gelmemeye başladı artık bana. Bir de bunu deneyeyim dedim. Bunu önerdiler. Urban'ınkiler daha güzel içerik olarak dediler. Şu e, lifler de on liraya düşmüştü. Bunu da bir yedekledim. Bir de kolonya aldım. Bunu okula koyacağım. Yasemin eminim güzel kokuyordur diye düşünüyorum. Bu kadar aldıklarımdan. Şimdi artık sofra hazırlığına geçeceğiz. Bugün yine karlısı hepimiziz. Değil mi anne?
Evet anne.
Şu Kuzey Toş için değiştirdiğimi de göstereyim size. Anne ben rendelerim onları, bırak.
Tamam sorayım mı?
Tam soy bırak. Hem ben dizim vardı, izleyememiştim, onu da izlerim. Kokusunu merak ettim. En karlı benim. Hem düzleştirici hem kaş hem gratis alışveriş kendime. O çanta da bana yeni yıl hediyesi olsun <laughs> kendime.
Sen gel.
Bunu aldık. Yani bunu aldım değiştirirken öbürkünün bedeni yoktu. Bu da çok tatlı. Birazcık fark ödeyip bunu aldım. Bakalım yeni yıldan sonra fiyatlar ne olacak. Hadi bakalım biz sofrayı hazırlamaya başlayalım. Tavuk yapacağız bütün. Pilav, havuç tarator, Rus salatası, pastamız var. Benim doğum günümü kutlayacağız bugün.
Börek var.
<laughs> Börek var. Çerezler var. Kestane aldık. Airfryer'de yapacağız. Başka da bir şey yok. Olursa gösteririz. <laughs> Ben de kız yüzün. Anneme börek canım çekti demiştim. Yapmış. Gül böreğine bayılırım. Ispanaklı ve pırasalı. Burada ne oluyor? Tavuk mu? Tavuğumuz burada. Pilavımız hazır. Burada çerezler. Şunu görmeyin, <laughs> sağlığa zararlı. Burada kestaneleri annem çizmiş. Mezeler de dolapta.
Şimdi güzel olmuş.
Aile sofrası.
Börek.
Den.
Börek mi koysunlar tabağına?
Hiç beğenmedim biliyor musun Busem? Hep gözüme batıyor yemin ederim. Vallahi hiç sevmedim.
Hakan abi ya. Allah Allah, karını yaptıracak.
Saçmalamasın ya.
Yaptıracağım ben.
Yaptırsın.
O kadar yap.
İyi ki doğdun Buse.
Aa teyzem.
İyi ki doğdun.
yirmi yedi. Dur hayır ya.
Dur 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 dur. Teyze.
Hadi bir, iki, üç. Yaşasın. Ben eve geldim. <coughs> Biraz böyle miskinlik yaptım, dinlendim. Şimdi duştan çıktım. Şunları göstereceğim. Bu Kiehl's'ın kremlerini herkes kullanıyordu ve çok övüyorlardı. Ben bu kadar olacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Hem avokadolu göz çevresi kremini hem de yüz nemlendiricisini kullanıyorum. Çok memnunum. Ee, bir ay oldu herhalde alalı. Ve bir aydır aralıksız her sabah her akşam kullanıyorum. Çok da bereketli bir ürün. Yani hemen bitip tükenebilecek bir ürün değil. Bir de şunu göstereceğim. Bu e, Purist'in serumu, e, koyu lekeleri gidermek için olanı. Bunu da e, bu aralar biraz aksattım ama aldığımda yani son bir haftaya kadar çok düzenli kullanmıştım. Onun da faydasını görüyorum. Cildimi görüyorsunuz. E, tamamen bunların etkisi değil. Zaten ben hani e, uygun fiyatlı da olsa, e, biraz maliyetli de olsa her zaman cildimin temizliğine, nemlendirmesine dikkat eden biriydim. O zamanlarda birazcık boşlamıştım. İşte bu taşınma olayları vesaire derken. Ama artık e, bir buçuk aydır yani son tam gaz devam ediyoruz. Hatta söylemiştim, fondöten kullanmayı falan da bıraktım. Artık böyle cildime daha iyi bakmak istiyorum. Malum yaşımız ilerliyor. Ee, şöyle içeri geçelim. Şimdi şöyle birazcık sohbet edelim istedim. Çam ağacını falan kaldırdım. Yeni yıl konseptinde olan şeyleri kaldırdım. Mutfaktan da salondan da işte koridorda birkaç şey vardı. Ee, nasılsa vaktim var diye böyle daha sade bir yer haline getirdim. Kaşlarımı görüyorsunuz, ablam pudralama tekniği yaptı. Pudralama tekniği şu an e, microblading gibi aslında. Kabuk halinde. Fakat şurasına e, biraz boşluk kalmış. yirmi bir gün sonra tekrar kontrol olacak. E, tekrar yapacak. Bunu bana yeni yıl hediyesi olarak yaptı ablam. E, biliyorsunuz ablam kalıcı makyaj eğitimi almıştı.
Anneme de kaş yaptı. Ona hem microblading hem de pudralamayı karışık yaptı. Bana da öyle yapmak istedi ama ben bunu tercih ettim. Çünkü e, son zamanlar yazın bunun fiyatını sormuştum ben. Böyle bir şey istemiştim. Çünkü bu boyadığım gibi duruyor yani. Kıl tekniğini herkese güvenilmez ve çok iyi olanların da fiyatı çok yüksek zaten. O yüzden de yazın böyle bir şey araştırmıştım. Hani direkt böyle boya şeklinde dursun ve hani doğal bir şekilde dursun diye. Sonra yazın ben bir yerde yaptırmıştım kıl tekniği ve şu kaşımı çok yukarı çıkardı bak. O yüzden bu kaşıma çok fazla mesela şurasına hiç dokunmadı diyebiliriz ablam. Sadece turunculaşmayı e, önleyici bir boya kullandı. Ondan dolayı hani turuncu kaşa özel kullanılan boyalardan kullandı. Çünkü artık gerçekten hani yazın olmasına rağmen iyice turunculaşmıştı. Bir de yapan kadın öncekisi turunculaşmış falan diyordu. Öncekini yaptıralı bayağı olmuştu. iki bin on dokuzda yaptırmıştım. Yani bırak da turunculaşsın. Onun dışında e, yaptırmak isteyenler olursa, yani böyle bir düşüncesi olan varsa ablama Instagram'dan ulaşabilir. E, bir randevu planlanabilir İzmir içinde olanlar için. E, onun dışında e, ailemle girdim yılbaşına, zaten söylemiştim. Çok keyifli geçti, çok eğlenceli geçti. E, sadece masayı falan çektim. Hiç böyle bizi çekemedim ama bayağı güldük. Çok geç uyuduk. Ben normalde bu kadar geç uyumayı seven bir insan değilim. dört falan da herhalde. Ben yattıktan sonra uyu, uyandım bir de sürekli. Ee, sabah da hep birlikte güzel bir kahvaltı yaptık. Sonra eve gelince ben hiç böyle dinlendim yani, bir şeyler izledim, dinlendim. Yemek yedim, biraz e, eşyalarımı topladım, alışverişlerimi falan yerleştirdim. Şimdi de böyle kapanışı yapalım istedim sizlerle. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.